Merhabalar sevgili dostlar. Efendim bendeniz gazeteci Necmi İnce ile Günün Yorumu programında yine sizlerle birlikteyiz. Efendim herkese hayırlı hafta sonları dileklerimizi iletelim. Bugün evet sokağa çıkma yasağının artık 3. günündeyiz ve yarın son günü hep beraber idrak edeceğiz sevgili dostlar. Evet, bizi takip eden herkese hayırlı günler dileklerimizi iletelim. Hayırlı Ramazanlar efendim. Evet, güzel haberler de gelmeye devam ediyor. Malum dün ilk kez 45. günde vaka sayımız hasta sayımız bir kat daha fazla açıklanarak hakikaten pandemiyle mücadelede Türkiye büyük bir başarıya elde etti. Tabii bunun devamı gelmesi gerekiyor. Önümüzdeki günlerde bu rakamlar daha da aşağıya düşebilir. İnşallah düşer. Hayırlı Ramazanlar demiş Hatice Hanım. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, bizler de şu anda neredeyiz? Evet, dışarıdayız sevgili dostlar. Evet, şöyle manzaraları size gösterelim. Yunuseli'ndeyiz. Bizi takip eden tüm dostlarımıza sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Evet, bu arada bundan birkaç gün önce biliyorsunuz Türkiye'de öncelikle CNN'den ve uluslararası birçok televizyon kanalı Türkiye Cumhuriyeti Devleti Covid-19 ile ilgili nasıl mücadele ettiği ile ilgili belgeseller çektiler, videolar çektiler ve maalesef buna rağmen halihazırda hala ülkesi için muhalefet eden siyasi partiler var, ana muhalefet liderleri var sevgili dostlar. Hakikaten insanın aklı duruyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti şu anda ölüm oranları %2 ile mücadele ederken hala muhalefet eden birileri var. Hala sağlıkçılarımıza teşekkür etmeyen, onların bu yoğun mücadele noktasında attıkları bu başarıdan dolayı onların kıymetini bilmeyen maalesef birileri var. Tabii ki eleştirileri bizler yapalım. Olumlu eleştirileri bizler de yapıyoruz. Yeri geliyor. Bununla ilgili önemli değerlendirmelerde bulunuyoruz. İşte Bursa'da mesela maske sorununu tekstilin başkenti olmasına rağmen çözemediğini defalarca yazdım. Ve sonrasında da artık bu konuya değinmeyeceğimi söyledim ki bu noktada da artık Bursa Ticaret ve Sanayi Odası bununla ilgili önemli bir adım attı ve şu anda iş yerleriyle ilgili 10 işçi çalıştıran ve üstünde çalıştıran firmalara ücretsiz maske dağılımı yapılmıştı sevgili dostlar. Evet, Yunuseli'nden doğru gidiyoruz. Bakın Evet, trafik polisleri şu anda evet yemeklerini yiyorlar. Allah yardımcıları olsun sevgili dostlar. Hem sağlık çalışanlarımıza, yok yemek yemiyor ya, düzeltelim orada. Evet, evraklar düzenliyorlar. Evet, mesajlarınız gelmeye devam ediyor. Tüm sağlık çalışanlarımıza, emniyet güçlerimize buradan sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Ramazan olması münasebetiyle gece gündüz çalışıyorlar. Onların da hakları ödenmez hakikaten. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak eksikler olabilir ama şu anda pandemi noktasında Covid-19'da çok ciddi bir mücadele veriyoruz. Hastanelerimizde yoğun bakım oranları her geçen gün düşüyor. Bursa'da da bu noktada bundan önceki haftalarda Covid-19'a yakalanan hasta sayısında bir artış vardı ama önümüzdeki günlerde aldığım bilgiye göre bununla ilgili ciddi anlamda bir düşüş olduğu gelen bilgiler arasında. Bakın ambulanslarımız gidiyor. Buradan tüm sağlık çalışanları da sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim. Evet, ben de gazeteye gidiyorum. Gazeteden bazı işlerim var sevgili dostlar. Evet, pandemiyle mücadelede Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu kadar mücadele ederken maalesef ve maalesef içimizdeki bu salgın noktasında bu kadar mücadele eden başta Türkiye Cumhuriyeti Devleti varken bu işi siyasete döküp de kendi ülkesini çok da böyle işte basit bayağı gösterme derdinde olanları tabii ki kamuoyunun inisiyatifine bırakıyoruz. Ben de sosyal medyada da bununla ilgili çeşitli videolar yayınlıyorum. Hakikaten başta Sağlık Bakanlığımız Fahrettin Koca nezdinde tüm sağlık çalışanlarımız ki biliyorsunuz Avrupa'da günde bir hekim 15-20 hastaya bakarken Türkiye'de bu oran 50'lere 60'lara ulaşabiliyor sevgili dostlar. Ki bu noktada da çok çok şanslıyız ve biz aslında bu Covid-19 rahatsızlığı ve diğer hastalıklarla ilgili idmanlıyız diyebiliriz ve Sağlık Bakanlığımızda hakikaten ciddi tedbirler aldılar ve bu konuda da önemli adımlar attılar ve şu anda da öncesinde biliyorsunuz Covid-19 rahatsızlığı pandemi noktasında ülkemize gelmeden önce ciddi tedbirler almıştı. Cumhurbaşkanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nın attığı adımlar noktasında ve bu aşamaya kadar geldik. Güzel haberler geliyor. Artık vaka sayımız 3000'de ve iyileşen hasta sayımız ise artık vaka sayısından daha fazla iyileşen hasta sayımız var. Bu da bizleri sevindiriyor sevgili dostlar.
Evet, Aziz Türe bir mesaj yazmış. Ne demiş? 8 gündür hastanedeyim, yatmaktayım. Sağlık çalışanlarına Rabbim sabırlar versin. Size de başarılar diliyorum Necmi Bey demiş. Azim Türe'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, bizler halkın sıkıntılarını, sorunlarını ve dileklerini paylaşmaya devam ediyoruz. Tabii ki bakın belediyeler de çalışıyor. Buradan belediye ekiplerimize de sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim. Şu anda Bursa Büyükşehir Belediyesi Stadyumu'nun hemen yanındayız. Evet, Tuncay Meriç'ti. İyi programlar. Geçmiş olsun, Allah şifalar versin demiş. Evet, Türkiye Cumhuriyeti olarak, devleti olarak ciddi bir sınav verdik. Evet, ekonomik olarak sıkıntılarımız malum. Sıkıntılar yaşıyoruz. Belki bundan sonra da yaşayacağız ama en azından vefat eden hastalarımızın sayısının azlığı bizleri teselli ediyor sevgili dostlar. Olaya bu boyuttan bakmamız gerekiyor herhalde. Ki iyileşen hasta sayılarımız da her geçen gün artıyor. Evet, Bursa'dan manzaraları sizlere aktarıyoruz. Evet, Bursa'da vaka sayıları her geçen gün azalıyor demiştim. Tabii ki bu sokağa çıkma yasakları da bir nebze olsun halkımızın da bu olaylara ne kadar ciddi noktada baktığını da gösteriyor. Göstermesi de gerekiyor. Bizde toplum olarak şöyle bir sıkıntımız var. Yasak olmadığı müddetçe o konuyu pek de ciddiye almıyoruz sevgili dostlar. Bakın bu noktada bu yasaklar da artık yarın öbür gün olası ikinci, üçüncü dalgada herhangi bir olayla karşı karşıya kalırsak ki sokağa çıkma yasağına idmanlı olacağız ve bu noktada vatandaşlarımız da üstüne düşen görevi yapacak. Evet, artık Covid-19'da mücadelede Türkiye iyi bir sınav verdi diyebiliriz. Hakikaten bu noktada eksikler olabilir. Bizler de dönem dönem bu eksikleri gündeme getiriyoruz. Getirmeye devam edeceğiz sevgili dostlar. Bu hatırlatmayı da yapalım. Ama hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmamamız gerekiyor. Evet, 65 yaş üstü vatandaşlarımızla ilgili bize de gelen şikayetler var. Onlara en azından sabahları evlerinin etrafında 1 saat 2 saatlik bir yürüyüş imkanı olursa iyi olacağını diyen vatandaşlarımızın olduğunu ve bu konuyu da gündeme getirmemizi söyleyen vatandaşlarımız oldu. Bizler de bu konuyu gündeme getiriyoruz. Evet, gençler gerçi alışkın internette, sosyal medyada zamanlarını geçiriyorlar ama 65 yaş üstü vatandaşlarımız hem fiziki durumlarından dolayı hem de sıkıntılı süreçten dolayı onların bu noktada Evet, bu noktada spor yapmaları lazım ki hem dinç dursunlar hem de kasları noktasında bu noktada gerekli hareketlerden dolayı sıkıntıya düşmemeleri gerekiyor sevgili dostlar. Evet, bizi takip eden Bursa'dan tüm dostlarımıza sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Evet, bu arada arabayı da park edeceğiz derken, evet, dışarıda kimse yok. Kurallara uyuyoruz ama gerekli özeni bundan sonra da göstermemiz gerekiyor sevgili dostlar. Bu bir süreç, bugünler de geçecek. Olumlu, pozitif bakmamız gerekiyor. Tabii ki ülke olarak ekonomi anlamında sıkıntılar yaşıyoruz. Esnaf kardeşlerimiz de sıkıntılar yaşıyor. Parayı kazanırız ama sağlığı kaybettiğimiz zaman bir daha geriye gelmiyor sevgili dostlar. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Şu anda bizleri izleyen tüm dostlarımıza sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Evet, Bursa'dan manzaraları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Neredeyiz? Şu anda Beşevler'deyiz. Şöyle hemen Beşevler'de ara mahallelerdeyiz. Evet, Bursa'da sokağa çıkma yasağına uyum %90'ın üzerinde, %95'lerde diyebiliriz. Herkes bu konuyu artık ciddiye alıyor ve ciddiye de almamız gerekiyor. Özellikle sevdiklerimiz için ve bu noktada ailemiz için, eşimiz, çocuğumuz için dikkate almamız gerekiyor. Yarın çok da geç olabilir. İnşallah bu dönemde de tabii ilaçla ilgili biliyorsunuz gelişmeler var. Türkiye'de de yine Ercüment Ovalı bu noktada hem aşı hem ilaçla ilgili ciddi çalışmalar yapıyor. Gerçi eleştiri noktasında Sağlık Bakanlığı bu noktada işte millete ümit vermeyin noktasında bir beyanatı oldu ama en azından bu noktada Ercüment Ovalı, Profesör Doktor ve arkadaşları ilaç ve aşı için çalışıyor, mücadele ediyor. Çok da eleştirilmemesi gereken bir konu aslında. En azından onlar mücadele ediyor. Bizler ne yapıyoruz? Bizler izliyoruz. Bizler de dua ediyoruz. Evet, Ramazan ayının ikinci günündeyiz. Bizi izleyen tüm dostlarımıza sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Her geçen gün biraz daha iyiye doğru gidiyoruz. Salgın noktasında Covid-19'da pandemiyle Türkiye iyi bir mücadele veriyor. İnşallah bunun mükafatını da önümüzdeki günlerde, belki de Ramazan bayramında bunun karşılığını alacağız. Ama sosyal mesafe ve maske noktasında da hayatımızın en azından bir iki yıllık süreci içerisinde artık eski dünya ile karşı karşıya kalmayacağız. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Artık sosyal mesafe ve maskesiz bir yaşam önümüzdeki 1-2 yılda çok da mümkün değil. Artık ticareten de buna adapte olmamız lazım. İşte interaktif yollarla bir anlamda dijital dünyaya, internette açılmamız gerekiyor. İşte satışlarımız, e-ticaretler gibi gibi. Tabii geçtiğimiz günlerde sosyal medyada paylaşmıştı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti aslında öyle jeopolitik noktada önemli bir yerdeyiz ki sevgili dostlar. Bu süreci fırsata dönüştürebiliriz. Başta tarım alanında ciddi imkanlarımız var ve tarımda biliyorsunuz Hollanda bizim İstanbul kadar bir yer olmasına rağmen ihracatta 100-150 milyar dolarlar paralar kazanıyor. Türkiye Cumhuriyeti olarak bizler de başta tarıma vereceğimiz destekle üretimi yaparsak dünyada önde gelen ülkelerden birisi olabiliriz ki 2023 prodüksiyonu çerçevesinde de bu anlamda ilk 10 ülke, güçlü ekonomiye sahip ilk 10 ülkenin içerisine girebiliriz. Tabii ki birinci tarım, ikinci Türkiye'nin kurtuluş reçetesi de üretim, teknoloji, Ar-Ge, inovasyon ve yapay zeka ile Türkiye hakikaten önemli ülkelerden birisi haline gelebilir ki bununla ilgili çalışmamız gerekiyor. Konuşmadan daha çok çalışmamız gerekiyor. Diğer siyasi partiler de artık konuşmadan çok projeleri hayata geçirmeleri lazım. Bu iki unsurla Türkiye Cumhuriyeti olarak dünyada söz sahibi konuma gelebiliriz. Yani verimli arazilerimiz çok, yeraltı zenginliklerimiz hakeza var. Bir taraftan teknolojik anlamda üretimle ki mesela bu arada Bursa'da üretimi yapılacak yerli otomotiv noktasında tabii bu pandemi rahatsızlığı çıktığı için dünya genelinde şu anda belki de onun zamanlama noktasında bir düzenleme olacaktır muhtemelen. Olması da gerekiyor ama işte yerli araç üretimi, milli ve yerli mesela solunum cihazları üretimine başlanıldı. Bunun gibi dünyanın ihtiyacı olan ve kendi Ar-Ge'mizde, inovasyonumuzla dünyada söz sahibi olabilecek bir konuya, noktaya gelmemiz gerekiyor. Şu anda bu iki alternatif yol bizi önemli aşamaları ileride getireceğini söyleyebiliriz. İnşallah bu noktada önemli adımlar atılır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyümeye devam eder. Temennimiz o. Evet, şimdilik Bursa'dan bizi izleyen tüm dostlarımıza sevgilerimizi, saygılarımızı iletirim. Aktaracaklarımız bu kadar. Efendim bir başka programda yine günün yorumunda sizlerle birlikte olacağız. Efendim hayat eve sığar, evde kalmaya devam edin diyorum ve tüm bizi izleyen izleyicilerimize hayırlı günler, hayırlı iftarlar şimdiden diyelim. Görüşmek üzere efendim. Allah'a ısmarladık.